Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 3 oynuyoruz.
Olmuş.
Yanımda DH ile Tuna var.
Furkan bir dakika kapa. Dünyama ne olmuş?
Oha.
Ne olmuş?
Bak yağmur yağıyor ama yağmur ne kadar yağıyor?
Yanımda Tuna ile DH var.
Evet.
Merhaba arkadaşlarım.
Merhaba.
Merhaba.
Gitti.
Yaramın.
Çık. Aham Chica. Chica. Arkadaşlar Chica. Chica. Chica.
Ne yapıyorsun sen geri sokalı Çiko?
Çıkamalı. Çıkamalı. Uçamalı. Pi. Oha gitti. Yok oluyor herkes.
Çıkamalı Esma. Neydi? Esma Çika'ya benziyor.
Çıkamalı, uçamalı.
Ya bunları kırıyorum. Bak bunları kırıyorum Deha. Deha bunları kırıyorum, ne çıkıyor?
Ne?
Öyle işte ya.
Bunları kırıyorum, ne çıkıyor?
Evet.
Öyle işte. Springtrap geliyor.
Selamünaleyküm hayırlı işler. Dev kızların abileri.
Aha da error verdi. ID driver device error. ID device. Şu error verdiğinde aha saat 1. Balon Guy. Anladım. Ya Balon Guy atladı. Ventilatörde error var.
Nerede?
Balon Guy atladı üzerime. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Springtrap'ın sesi. Oha error. Çok fena. Arkadaşlar gördünüz Balon Guy'ı. Balon boyu. Balon Guy demeye alışkınım.
Furkan beni korkutuyorsun bu arada ya.
Bakma o zaman. Oğlum FNAF 3'ten bile korkuyor Tuna. Aslında hepsinden korkuyor. Sen hepsinden mi korkuyordun Tuna?
Aa, şurada biri hariç.
Ben hiçbirinden korkmuyorum.
Ya oğlum kaç kaç? 2 var, 3 var, 4.
Ice mi oynasam?
TNT acaba gelecek mi bana?
Aha video error. Kamera error.
Oha TNT geldi lan Deha. Deha.
Ne yapıyor?
Springtrap. Orada lan. Orada error. Error. Korkuyorum arkadaşlar. Ama dayanıyorum. Asla game oynuyorum, korkuyorum. Ya bir git lan Spring. Koştu. Şerefsiz koştu mu? Koşmadı mı daha?
İşte.
Hadi deve saldıracak.
Git lan. Neredesin lan Springtrap? Ya bir git.
Hello, hi.
Sen Hello'nun Springtrap korkutuyorsun beni saat 3.
Bir gece.
An vantilatör ol. Ne söylemiyorsunuz lan? Burada galiba. Ya. Ya bir git ya.
Kim?
Ölüyor mu daha?
Ölmez.
Ama öldüm mecbur. Git lan, git lan. Artistliğin mi var oğlum? Arkadaşlar videoyu çok az çekmişim. 3 dakika biraz daha çekeyim. Yenmeye çalışayım. Çıkamalı, uçamalı, dıt. Arkadaşlar Springtrap saldırdı az önce gördüğünüz gibi. Şimdi de başladık. Springtrap. Havalandırmaları da hiç bakmadım. Çıkamalı, uçamalı. Springtrap'ın sesi bu. Adidi vektör ilk ID'den geliyor, o yüzden kamerayı da düzenleyelim. Reboot al ne DH biliyor musun?
Reboot.
Hı.
Bilmiyorum.
İşte FNAF 3'te var.
Ayarlarda mı?
Hı hı.
Bilmiyorum.
Ben arkadaşımın taktiğini yapmayı unuttum. Foxy mi lan? Foxy. Tamam, Chica burada yok. Ne gülüyorsun lan? Her an üstüme balongay atlayabilir.
Oğlum boy.
Springtrap lan o. Balon bay atlıyor.
Has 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 has.
Çok korktum.
Aa, kalp krizi geçiriyorum.
Ay, çok korktum. Top. Terbiyesiz tavuk. Gel buraya terbiyesiz tavuk. Lezzetli mi lezzetli?
Şimdi papaya under baya.
Papaya ben Ice oynuyorum.
Deha bak şaka.
Spring Trap yok. Bu odada olması lazım.
Normalde bak ben.
Normali bitireceksin.
Bigli blik bigli.
Aa! Arkadaşım taktı.
Şuna biraz sesini kısar mısın?
Gitti be. Spring Trap. Tövbe. Gitmişti ya. Gitmişti arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Çok korktum. Abone olmayı unutmayınız.
Abone olmayı unutmayın.